Bu sabah bir şeyleri unutuyormuş hissiyle çıktım yola. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Belki de bir şey yoktur.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Dün öğleden sonra yapmam gereken şeylerden ilki 1 ile 3 arasında evde olmaktı. Elektrik sağlayıcımız sayaçları değiştirmeye karar vermiş. En son geldiklerinde bizim dönüşümüzün ikinci günü falandı galiba. Bütün apartmana geleceklerini söylemişlerdi. Ama çalışma saatlerime denk geliyordu. Bayağı da erken gelmişler. Hani aralığı saat 11'den 3'e kadar vermiş sonuçta, ben yarısından itibaren evde olabilirdim ama erken gelmişler. Daha sonradan değişim için randevu almıştım. Dün 1 ile 3 arasına verdilerdi saati. Neyse ki çok uzun bekletmeden sanırım 12 falan gibi gelmişti abi. Zaten 10 dakikalık bir iş oldu. Birini söktü. Ondaki bilgilerini öbürüne geçirdi ve gitti. Çok acayip bir iş aslında. 4-5 yıllık bir proje olarak düşünmüşler bütün değişimin tamamlanması için. Çünkü apartmanlara geliyorlar belli günlerde, işte bir sırada 5 apartmanı yapabilecekse yapıyor. Evde olmayan insanlar için sürekli yeni saatler, yeni günler ayarlanıyor. Toplamda 5 kişi çalışıyorlarmış bütün şehir için. Ve işte mesela o sırada şehrin öbür tarafında bile olsa başka bir apartmanı yaparken benim için mesela şehrin bu tarafına <laughs> geliyor saat 1 ile 3 arasında bir yerde. İlginç bir sistem yapmışlar. Kendilerine kolaylıklar diledim. Neyse sonra akşam bir arkadaşımla Japonya'dan getirdiğimiz şeyler üzerine konuşuyorduk da yemekler bir şeyler, aklıma bavulun eksik tekerleği geldi. <laughs> Henüz anlatmalık fırsat olmamıştı. Biz hepsini birbirinin içine sokup toplamda 3 boy bagajla gitmiştik oraya. Şu şeyler var ya hani, bir 30 kiloluk, bir 20 kiloluk, bir tanesi de kabin bagajı boyu. Ama baştan belirtmek isterim ki 30'luk ve 20'liğin kapasitesi hiçbir zaman 15-16 kiloyu geçmedi. Yanımızda götürdüğümüz şeyler de çok fazla değildi sonuçta. Bana şimdi düşününce şey komik geliyor. Gitmeden önce izlediğimiz bütün videolar, okuduğumuz bloglar, her tür bilginin içerisinde işte büyük bagajlarla seyahat etmekle birlikte nelere dikkat etmemiz gerekiyor falan, onlardan bahsediyordu. Bir tanesi şey falan demişti. Şehir içerisinde bir sürü işte merdiven var. Metroda giriş çıkış zor olabilir. Yanınızda büyük bagajlarınız varsa hani mümkün olduğunca çok otel değiştirmemeye çalışın gibi bir şey söylemişti. Hani şehir içinde bavullarla uğraşmak zorunda kalmayın en azından diye. Sadece mesela bunu söylerlerken belli bir şehirden mi bahsediyorlardı onu şu anda hatırlamıyorum. Hepsi birbirine karıştı o bilgilerin ama bir şekilde onun farkını biz <laughs> gördük. Tokyo kaç, 6 gün kaldık sanırım Tokyo'da, 6 gece.
Düşündüğümden çok çok daha yani o yorumlara kıyasla kolay çıktı. Birçok metro girişi hani ilk basamakları atladıktan sonra her şey yürüyen merdivenle falan mesela asansörler sıkça bulunabiliyor ve çıkışlar, biz Ginza'da kaldık belki de o yüzdendir, hani her şeyin çıkışı dik ortada. Böyle şununla kıyaslamaya çalışıyorum. Osaka'da AVM'lerin altından, alt geçitlerin kenarından, böyle apartmanların çıkışı vesaire, böyle o kadar çok başka yere bağlamışlar ki. Tokyo'dakileri belki görmemişizdir o kadar ama en azından bizim kaldığımız bölgede veya gittiğimiz yerlerdeki birçok metro giriş çıkışı görece kolaydı. Sonra kalkıp Osaka'ya bir gittik. <laughs> Her yer merdiven, merdiven, merdiven. Çıkışların biri kapalı, bir AVM'den vermişler sadece 9'a kadar açık. İçeride labirent gibi dönüyorsun, bir yer çıkışını bulamıyorsun. Geçitler var, rayların altından geçiriyor. Kocaman merdivenlerle aşağı yürüyorsun, sonra tekrar kocaman merdivenlerle yukarı çıkmaya çalışıyorsun. Dolap kızdı bana. Tam olarak Osaka yüzünden değil ama Osaka yolunda bavulun <laughs> tekerleklerinden birini kaybettik. Tokyo'da daha Shinkansen'e giderken gevşemiş herhalde. Tam bineceğiz. Denizin arkasından yürüyordum. O bavulla gidiyordu. Bir baktım arkasında bıraktı bir tane tekerleği. O Osaka'da bize pek yardımcı olmadı. Çünkü yollar da birazcık şeydi, hani böyle kaplama taşlar olan kaldırımlar falan vardı. Oralardan geçmesi pek hoş olmadı sadece 3 tekerlekle. Ve sadece bu yüzden bavulu full kapasite doldurmamış olduk. Yoksa daha alabileceğimiz bir sürü şey vardı. Şimdi onları düşünüyordum çünkü hani atıştırmalıklar aldık, içecekler aldık, bir şeyler. Daha da fazlası olabilirdi. Hani neye güvenerek söylüyorum bunu bilmiyorum. Aynı zamanda para harcıyorsun <laughs> sonuç olarak ve ihtiyacın olup olmadığı belli değil. Bir de oraya gittiğin zaman marketlerde ne alman gerektiğini de bilmiyorsun. Böyle random üzerinde ne yazdığını anlamadan. Aa bu da güzel görünüyor. Aa KitKat'ın bilmem nesiymiş. Aa Poki'nin bilmem nesiymiş. Aa bu şeker neymiş. O bir tane daha mochi derken aslında dolardı o iki bavulda ama taşıması çok çok zor olacaktı. <laughs> Neyse. Sonuç olarak yarı kapasite getirmiş olduk bavulları. Öyle bir tam olarak öyle bir aksilikten değil ama benim için en azından belki birazcık etkili olmuştur diyebilirim. Öyle. Neyse gidiyorum ben, çalışma saatim.